Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 19 Eylül haftasında yükselen oğlaklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Oğlak Burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirler. Evet, 19 Eylül'de bir Güneş-Plüto üçgenimiz var ve 9-1 aksında. Şimdi 9. ev inançlar, hayat felsefemiz, hayatı yeniden keşfetmek, efendime söyleyeyim, yurt dışı ile alakalı konular, bilgeleşmek, uzmanlaşmak, akademik kariyerle ilgiliydi, hak hukuk konuları ile ilgiliydi. Birinci evde senin bu hayattaki istek, arzu ve beklentilerin, karakterin, hayatında bakış açını gösteriyordu. Şimdi bu ikisi arasında güzel bir etkiyle, evet, kendinizi daha güçlü bir şekilde ifade edeceğimiz, hayatımızdaki eksik ve gediklerin dönüşmesi için, kendi istek ve arzularımıza ulaşması için yeni bir fırsatın gelişi, işte yurt dışı ile alakalı beklentiniz varsa, akademik kariyerle ilgili beklentiniz varsa, bir mahkeme ile ilgili beklentileriniz varsa bu açı kalıbında sizin için hayırlı ve güzel sonuçlar çıkma ihtimali çok yüksek. Abi bunların hiçbiri bende yok diyorsan da hayatında istek ve arzularına ulaşmak için yeni yollar keşfetmek, otorite figürlerinden destek alarak kendi hayat felsefeni büyütmek, inançlarını anlamak için de güzel bir açı kalıbı görünüyor. 20 Eylül'de Venüs ile Uranüs arasında güzel bir etki var. 9-5 aksında. İşte buradaki o Venüs'ün, Uranüs'ün etkisiyle ilahi aşkı bulabilirsin. Kendin için doğru bir aşk hayatı oluşturabilirsin. Sürpriz bir aşk gelebilir. Sevgilin varsa onunla o eksiklerini gidermek, bu ilişkiyi daha da iyileştirmek adına daha romantik sürprizler oluşturmak, güzel tatlı gelişmelere var olmak senin için daha iyi, daha hayırlı olacak. Çünkü eğlenceli ve yaratıcı bir dönemdir bu. Sevdiklerine iyi ve farklı şeyler yapmak için güzeldir. Daha dinamik, ruhen canlandırıcı bir etki verir bize. Bu arada mesela hobilere başlayabilirsin. Kendini iyileştirecek, hayat yolunda sana yenilikler katacak, spiritüel alanda güçlü etkiler altında kalabilirsin. Yalnız burada benim korkum tek şu vardır arkadaşlar. Venüs'te, Uranüs'te Rahat etmediği burçlarda olduğu için gelen etkiye bir anda böyle sudan çıkmış balık ve rahatsız, gergin, korkan bir enerjiyle karşılık verebilirsin. Buna birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiyor. Hem de 10. evinizde, kariyer evinizde. Şimdi Güneş'in olduğu dönemde ortaklıklar, güzellik, uyum, denge kurmak, sanatla ilgili, hukukla ilgili, yaratıcılık ve danışmanlıklarla ilgili çok önemli işler olacak. Yani ilişkilerimizin ne kadar önemli olduğunu anladığımız bir süreçte olacağız. İşte ilişkilerimizle ilgilenmemiz gereken, insanlarla denge kurmamız gereken bir dönemde olacağız ve birlik bilinciyle karşıdaki kişiyi hesaba katma, adil olma bu dönemde önceliklerimiz arasında olmalı. Tabii bu sürecin de bir gölge tarafı var. Başkasına aşırı bağlı olmak ve kendi hakkını savunamamakla ilgilidir. Yönetici gezegeni Venüs barışı sembolize ettiğinden bu nedenle her zaman barışçıl olmak ve bu noktada düşünmek bizi kendi doğamızda taviz vermeye itecektir. Ve burada haklarımızı, duygularımızı karşındaki insana uyumlamak adına harcayacağımız çabayla kendi fikirlerimizi ve hayat felsefemizi ve kendi dengemizi de sürekli değiştireceğiz. Savaşmak yerine sorun çıkmaması için kendimizden taviz vereceğiz. Diğer kişilere fazla bel bağlayacağız ve inisiyatif kullanamama riskini azaltacağız. Ve burada verimli geçirmek istiyorsak bu dönemi, kariyerimizde özellikle bulunduğumuz alanı kendimizi daha güzelleştirelim, dengeyi kuralım, başkalarının fikrine önem verelim, işbirliği yapalım. Sosyal olmak, paylaşımcı davranmak her zaman fayda sağlayacak. Ama kendimiz için de denge kurmak çok önemli olacak. Bir de Güneş'le Merkür retro da olsa Güneş'in kalbine geliyor Merkür. O retro etkisi azalır ve iletişimin, düşünmenin, karar vermenin gezegeni Merkür kendini iyi hissedecek. Ve bu noktada önemli anlaşmalar için verimli kullanılabilir. Efendime söyleyeyim, kendiniz için hani retro da olsa işte burada yapmanız gereken bir başlangıç varsa bu noktada yapmanız sizin için daha iyi olacak. Kendinizi ve fikirlerinizi ortaya koymak, farkı bilmek, saygı duymak sizin için ön planda olacak. Hayatımıza yön verecek güçte haberler alabiliriz. Burada başarı, ilhamla gelen bir başarı etkisi olabilir. Haberiniz olsun. Sonrasında Merkür 23'ünde yine Başak Burcu'na geçiyor ve 9. evde. Demek ki hayatındaki o felsefe, hayatındaki o ilahi adalet kavramını nerede eksiğim var, nerede zayıflığım var, nerede şurada yanlışım var, bunlar gün yüzüne çıkacak ve kendi adaletini bulmak, işte yurt dışı ile alakalı konular, akademik kariyerle ilgili konular ya da uzmanlaşma konularında, bilgeleşme konularında Hatalar nerede? Çünkü Merkür orada gayet güçlü bir konumda. Bu hatalar bir önüme gelsin bakalım, ben bunları bir temizleyeyim, arınayım ve düzelteyim gibi önemli doğru etkileri kullanabilirsiniz. Ayın 24'ünde Venüs'te Neptün karşıtlığı var 9-3 aksında. Şimdi bir yanda derin bilgi, bir yanda yüzeysel bilgi. Burada çok fazla duygusal ilişkilerde aldanmak, aldatılmak, yanlış kararlar vermek, bir şeyleri fazla idealize etmenin hayal kırıklığını çok fazla yaşayabilirsiniz. Özellikle dediğim gibi spiritüel alanda çok fazla yanılgılar görünüyor. Kardeş, yakın arkadaşlarla alakalı bazı hatalar, eğitiminizi fazla hafife almış olabilirsiniz. Bunları saplantı haline dönüştürebilirsiniz. Dikkat edin. Bunlardan sıyrılmak adına 5 senedir ben tılsımlarla uğraşıyorum ve hocalarımdan da izin alarak artık sizlerle bunları paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Bunlar muskavari değil, tamamen kadim sembollerle bilinçaltı kodlarını harekete getirecek ve tanıdığın, bildiğin, çekildiğin aşkla ilgili, bolluk, bereketle ilgili, efendime söyleyeyim köklenmek, istikrarlı olmak, hak ettiğinin sana gelmesi, negatif enerjilerden korunmak için hazırladığım tılsımlar. Eğer siz de böyle bir tılsıma ihtiyaç duyuyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haritanızda zarar gören gezegenler ya da ağır etki alan gezegenler için de iyileştirmek, onları şifalandırmak için de bu tılsımlardan rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Venüs zaten Başak Burcu'nda zararlı olduğu için bu adaleti bulma, bilgeleşme konusunda çok fazla takıntı ve saplantı verecek. Biraz önce hani çok yüzeysel geçtiğimi düşündüm. Bu takıntı ve saplantıdan uzak durmak her zaman faydalıdır. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.